Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben iyiyim arkadaşlar. Bugün ne yapıyorum? Bugün turşu yapıyorum arkadaşlar. Böyle üç kilo salata aldım. Bunları böyle elimde iyice tek tek yıkadım. dört su. beşinci suda da sirkeli suya koyup beklettim. Sonra da süzgeç aldım, süzdürdüm. Şimdi beraberce yapacağız. Sarımsaklarını da aynı şekilde yıkadım. Şimdi buyurun hep beraber yapılışına başlayalım. Arkadaşlar iki baş sarımsak şöyle dibine yedi sekiz adet koyuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi salatalıklarımızı dolduruyoruz. Şöyle. Arkadaşlar eğer turşunuz bozulursa, turşunun bozulma nedeni bakteri olursa turşu bozulur. Bir de Çin sarımsağı kullanırsanız turşu bozulur. Pazarda ben bunları alıyordum. Bir bayan yanıma geldi. Dedi ben dedi turşu yaptım dedi. Aynı bu salatalıktan ben alıyordum. Benim turşularım hep bozuldu dedi. Eridi dedi. Dedim ki sen ne sarımsağı kullandın? Bim'den almış. Bim'deki sarımsak Çin sarımsağı arkadaşlar. O yüzden yerli sarımsak kullanın. Özellikle Kastamonu olsun. Kadının turşuları bozulmuş. Ve ben dedim böyle kesinlikle artık oradan alma. Nasıl anlarız dedi. Çin sarımsağı arkadaşlar çok aşırı beyazdır. Bir de çok iridir. O yüzden kesinlikle Çin sarımsağı turşuyu bozar. İkincisi de çeşme suyu da eritir. Bir de bakteri. Bunlara dikkat ederseniz üzerine de tekrar aynı şekilde sarımsağı bol olsun ki güzel olsun. Şöyle bir kavanoz doldurduk. Evet, altına yedi sekiz parça atıyoruz. Şöyle yine aynı şekilde şöyle. Az kalınları varsa yani irileri onları şey atıyoruz böyle yan yan. Allah'ım gülerek iyi günlerde tüketmeyi nasip etsin inşallah. Allah emeğimizi boşa çıkarmasın arkadaşlar. Benim turşularımda hiç erime, herhangi bir bozulma olmadı bugüne kadar. Umarım inşallah bunda da olmaz. Dediğim gibi Çin sarımsağı bozar. İkincisi çeşme suyu. Üçüncüsü de bakteri. Şişeleri kaynattım kaynar suda.
Kapakları kaynattım. Bir de salatalıkları çok iyi yıkadım arkadaşlar. Beşinciye suya koydum. Evet, gördüğünüz gibi bu işlemimiz de bitti. Bunun üzerine de tekrardan aynı şekilde sarımsağını koyuyoruz. Şimdi tuzunu ve şekerini, sirkesini koyacağız. Evet arkadaşlar, şimdi salatalıklar doldurma işlemimiz bitti. Şimdi tuzunu koyuyoruz. İlk tuzundan başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Birer yemek kaşığı arkadaşlar. Kesinlikle deniz tuzu kullanmıyorsunuz. Kaya tuzu. Kristal kaya tuzu. Turşularda uzun ömürlü oluyor. İstediğiniz zaman açıp tüketebilirsiniz. Şimdi turşularımızın tuzunu koyduk. Bismillahirrahmanirrahim. Birer tatlı kaşığı da şöyle. Tam tepeleme değil. Şekerimizi koyuyoruz. Şöyle. Tepeleme değil. Şimdi limon tuzumuzu koyuyoruz. Limon tuzumuzu da şöyle iri zaten. Şöyle bir üç, altı, yedi parça yeterli. Fazla da şey olmasın. yedişer parça da limon tuzumuzu koyuyoruz. Şöyle iri limon tuzu. Tamamdır. Şimdi şöyle her evde olan klasik bir çay bardağı. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Sirkemizi koyuyoruz. Birer çay bardağı. Bismillahirrahmanirrahim. İçme suyu kullanıyoruz arkadaşlar. Kesinlikle çeşme suyu kullanmıyoruz. O turşuları eritir. Şöyle kaynattım içme suyunu. Tekrardan alıyoruz. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle iki geri, bir ileri arkadaşlar. Allah utandırmasın. İnşallah şöyle ters çeviriyoruz. Eğer arkadaşlar turşuyu kurdunuz, turşu suyu bulandıysa anlayın ki o turşu ya kapağında bir sıkıntı var ya içinde bakteri var. Hemen turşunun bir kapağını değiştirin öncelikle. Baktınız ki yine aynı bulanıyor. Hemen turşuyu çıkarın, yeniden yapın. Sık sık kontrol edin. İşlem bu kadar arkadaşlar. Bir hafta sonra bunları açıp beraberce tüketeceğiz inşallah. Şimdi bunların işlemi bitti. Bir hafta sonra tekrar görüşeceğiz.
Evet arkadaşlar, turşularımızı yapmıştık. Bir hafta sonra açılıp yiyilen turşuydu ama ben mayalanmasını bekledim. Biz her zaman şöyle annem de yaptığında eğer şu altı böyle bembeyaz olur oturursa o turşu mayalanmış derdi. Havuzu tutmuş derdi. Biz havuz deriz. O yüzden bekledim, o havuzu tuttu. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim turşumuzu açıyoruz beraberce. Bugün sekizinci gün. Bakın arkadaşlar. Gerçekten turşularımda bakın altındaki havuz işte bu. Bak çıtır çıtır ve her zaman aynı olur turşularım. Bakın herhangi bir erime söz konusu asla değil. Ve tadı da emin olun o kadar güzel ki. Bir de arkadaşlar size bir e, e, püf noktası daha vereyim. Şu sarımsaklar eğer turşunun içinde yeşeriyorsa bu sizi korkutmasın. Bu sarımsağın yeşermesi az su almıştır, çok güneş yemiştir. O yüzden hani yağmamıştır hava, o yüzden yeşermiştir. Bunun yeşermemesini istiyorsanız arkadaşlar sarımsakları soyun, ondan sonra dilimleyin, onu biraz tuzlayın, bir saat bekleyin, ondan sonra turşu kurun. İstiyorsanız öyle yapabilirsiniz. Onu da dedim açıklayayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar turşularım çok enfes olmuş. Fasulye turşum da oldu. Hepsi çok güzel oldu. Onu da çekimini yapacağım inşallah. Yepyeni videolarla, yepyeni çekimlerle beraber olmak dileğiyle evinizden huzur, sofranızdan bereket, gönlünüzden merhamet eksik eylemesin Yüce Allah'ım. Allah'a ısmarladık.